Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Blockman Go'dan Ender vs Ender vs Slender oynayacağız. Ne diyorum lan ben? Neyse boşver. Arkadaşlar 40 abone az kaldı. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yazın. Brawl Stars oynayanlar kişilere söylüyorum, oynayanlar. Tabii benim arkadaşım oynuyor zaten. 40 abone özel çekiliş yapacağım. Hesabımı vereceğim yani. Leonlu hesap. Yani 1300 kupayım. Yani kupa yolunu bitirdim. O yüzden diyorum size. Evet arkadaşlar. Bu arada Blockman Go'dan bizim kulübümüz var. Türk Prolar. Kısaltma TR Prolar yazmışlar. Benim aslında bir tane kulübüm vardı. Ben şeftim ama şefimi kuzenime verdim. Kuzenim artık o kulüpte olacakmış. Ve ben bunun kalbinin üstünden bir türlü çıkamadım. Aa, lan bu ne? Ne oluyor? Neyse hadi çıkalım. Oyuna başlayalım ya. Şuradaki Slender'ı öldürelim. Slenderman. Gel buraya. Şş. Arabayla buraya yapamazsın. Sen ilk lavımıza düşmedi mi? Bir. Lava düşmedi. Çok ilginç. Evet, bir kişi öldürdüm. Öldürdü mü lan? Öldürdü mü sayacağım ben şimdi. Bakayım. Aynen öldürdüm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor lan? Şunu buraya koydum. Tamam. Tamam, dur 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 bir dakika. Ha, tamam. Gel lan buraya şimdi sen. Arkadaşlar öldürüyoruz hadi. Hani bize karışıyordunuz. Çok iyiydi, çok güzeldi bize karışmanız. Ama şimdi size gelince ölüyorsunuz. Hadi sen de geber. Allah Allah. Arkadaşımla bizi burada bırakıyorlar ya. Geber sen de. Çak atarım hepinize. Bu arada bizim buraya gidiyormuş. Aa, tam önümden gitti. Peki. Seni öldürmezsem. Ben seni öldürmezsem benim adım Muhammed değil. Neredesin lan? Bak ben öldürmezsem benim adım Muhammed değil dedim. Anlayın artık lafımdan. Oh be. Kapıyı kapatın. Bu arada marketten bir şey alacağım. Bombayı alacağım çünkü bombayla çok çabuk adam öldürebiliyorum ben. Hemen.
Aa, hızlı koşma şeylerimiz var. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben bombayla bir kişi öldürdüm. Gördünüz mü? Bak hatta. Aa bak bir kişi daha öldürdüm. Aa bak şuradaki adamı da ben öldüreceğim. Öldü mü lan o? Bakın gençler nasıl ölüyorlar görürsünüz. Şimdi bum. Sen bir tek ye. Şöyle bir bomba da atayım. Ben ne öldürsünler. Ölmedi mi lan? Oha abicim sen ölmedin mi? Son anda. Arkadaşlar ölmeseydi şey gözükmüyordu adı. Oo, 4. Lan güncelle lan şunu. Ben hepinize bir tek atayım. Siz görürsünüz zaten. Aa, neden lan o adam? Aa öldüm öldüm. Neyse ki bir kişi öldürebildim mi? Hayır. Of ya öldüm. Şunu buraya koymam olmaz. Şunu o zaman şuraya koy ya. Bana ne? Ne durursa dursun. Evet. Abicim ölmedin mi sen? Seni ben öldürdüm. Bu oyundan çıkmış galiba. Yo yo internet çekmiyor. Benim çekiyor arkadaşlar. Onunkisi galiba çekmiyor. O tarafları doğru attım ve video bitecek az sonra. Video zaten. Aa! Aa öldüm ya. Ne güzel gidecektim. Neyse 5 dakika oldu. Zaten video bitiyor. Bakın. Gösteremedim. Damlacığım sesini kısar mısın? Neyse ki video bitti zaten. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Benimkisi böyleydi. Çok güzel oynuyordum. Kaç kişi öldürdüm lan? Bir bakayım. 8 kişi öldürdüm ve Damlacığım şunun sesini kıs. Yanımda kardeşim var ya, o yüzden sesini kısmıyor. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yazın. 40 abone olursak çekiliş yapacağım. Hesabımı kime verirsem çekiliş yaparım belki. O yüzden yorum yazın, kime vereyim hesabımı diye sorun.
Evet arkadaşlar. Burada da yeni bir video gelecek. O yüzden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Şey diyeyim. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yazın. En güzel yorumunuza kalp atacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Nereden? Benim kayıtım yok ki. Neyse buradan.